Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika haber vermiş Yunan F on altıları Birleşik Arap Emirlikleri uçağını indirmişti. Yunanistan'ın başkenti Atina'da geçtiğimiz Perşembe gecesi yaşanan ve F on altı savaş uçaklarının bir Birleşik Arap Emirlikleri uçağını indirmek için kalkış yaptığı, ülkeyi panikleten krizin arkasından iki FETÖ mensubunun çıktığı öğrenildi. Yunanistan'ın başkenti Atina'da Perşembe gecesi Amerikan ve Yunan istihbarat teşkilatlarını alarma geçiren krizin ardında terör örgütü FETÖ'nün iki mensubunun olduğu ortaya çıktı. F on altılar havalanmıştı. Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nın, Birleşik Arap Emirlikleri Hava Yolları'nın, Perşembe gecesi, Atina-New York seferini yapan yolcu uçağında sahte seyahat belgeleri olan bir terör şüphelisinin bulunabileceğine ilişkin, Yunan İstihbarat Teşkilatı'na bilgi vermesi üzerine, Atina'da korkulu saatler yaşanmıştı. B A E'nin iki yüz yirmi sekiz yolcu ve on sekiz kişilik mürettebatı ile Atina-New York seferini yapan yolcu uçağının pilotuna İtalya üzerindeyken en yakın havaalanına inmesi talimatı verilmişti. İtalya ve Fransa hava kontrol kuleleri iniş izni vermeyince, uçak Yunan hava sahasına girdikten sonra Girit'ten havalanan iki adet F on altı savaş uçağı refakatinde Atina havaalanına indirilmişti. Yapılan kontrollerde, A B'den verilen istihbarat bilgilerine uyan yolcuya rastlanmamıştı. Atina-Dubai seferini yapan Birleşik Arap Emirlikleri yolcu uçağına da, tedbir amaçlı kontrollerin yapılması için saatlerce kalkış izni verilmemişti.